Merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Karşınıza yepyeni görüntüler, yepyeni haberlerle geldim. Arkadaşlar biliyorsunuz ki son bölümden sonra e, olaylar olaylar oldu. E, siz de bu olayları haberda, olaylardan haberdar olmak istiyorsanız, kamera arkası görüntülerine bakmak istiyorsanız, yepyeni haberler almak istiyorsanız, kanalıma abone olup videolarımı beğenip videolarıma yorum yapsanız çok sevinirim arkadaşlar. Evet arkadaşlar görüyorsunuz ki yepyeni haberler, yepyeni fotoğraflar yani siz de dediğim gibi bu haberler, haberlerden haberdar olabilirsiniz kanalıma abone olarak. Sizce Seyran Ferit'i affedecek mi bu sefer? Sultan'ın anlattıklarından sonra sizce Ferit ile Seyran barışacak mı? Yorumlarda belirtin arkadaşlar. Bugün bu kadar arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Gör never really permanent but damn it hurts man i could feel all of the turbulence and it's concerning i've been searching for a purpose i hope it's worth it this society is really trying me ain't no i didn't seek i hide to be far from anxiety i need my space i need my privacy i need some signs please you're all too loud you don't speak quietly opinions fight.